Info Page Turkey sayfası olarak Blaze Esports oyuncusu Utku Aktaş bu bugünkü e, konuğumuz. Yani namı diğer Daphne. E, şimdi çok da bekletmeyelim. Çok yorgun kendisi. Yeni bir maçtan <laughs> çıktı. Hemen çıkar çıkmaz yakaladık Daphne'yi. Çok fazla da vaktini almayalım. Sizlerin de vaktinizi almadan o zaman hemen Daphne'nin sesini de alalım. Başlayalım görüşmemize. Utku merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bir tanesi Daphne kimdir? Ee, başarıları nedir? Neler yapmıştır Daphne bugüne kadar? Daphne'yi nasıl tanımlayabiliriz?
Tamam. Yani Daphne kimdir? Aslında çok böyle o kadar geriden almadan özetlemek gerekirse hani yirmi dört yaşındayım. on yedi, on altı, on yedi yaşlarından beri e-sporla ilgilenmek isteyen bir çocuktu Daphne. Ondan yavaş yavaş işte farklı oyun dallarında denemişliğim olmuştu e-spor. P U B G Mobile'da yani kısmet oldu. P U B G Mobile'da e-spora giren bir kardeşimiz yani Daphne. Ee, onun haricinde başarıları nedir diye soracak olursak, e, zaten benim, e, e-spora girdiğim zamanlarda P U B G Mobile'da, e, P M C O, yani bir tane P M C O oynanmıştı yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> O da çok fazla yaygın değildi. Yani böyle şimdiki gibi değildi.
Hı hı.
Şimdi P M C O'nun belli bir hype'ı var. O zamanlar böyle P M C O oynanıyordu, bitiyordu.
<clears throat> Tabii eskisine göre.
Hani kimsenin ruhu duymuyordu yani. Hani kayıt, kayıt atmak bile nedir kimse bilmiyordu. İşte o zamanlar en büyük turnuva olarak E S L falan vardı. E S L'lere giriyorduk biz de. Tabii E S L kazanamadık. E, Polis'in E S L kazanıp Milano'ya gittiği tarihten bahsediyorum.
Hı hı.
Ondan sonra, e, P M C O ile tanıştık. P-, P M C O ile tanıştıktan sonra, e, bir kulüpte oynuyordum. Kulüpte oy-, oynarken, e, tabletle oynuyorduk biz. E S L'de tablet serbest çünkü. E, ondan sonra telefona geçiş yaptık. P M C O'da telefon şart olduğu için. Sonra ilk P M C O'mda, e, yanlış hatırlamıyorsam üçüncü olduk Türkiye'de. Avrupa'ya gittik.
Hı hı.
Avrupa'da sekiz ya da, e, dokuzuncu olmuştuk ilk P M C O'mda. Ondan sonra zaten bir tane daha P M C O oynadık. Blaze'le birlikte. O da, e, şimdiki Türkiye P M C O'suydu. Bu sene oynadığımız güncel olan Türkiye P M C O'suydu. Onda da ikinci olmuştuk. E, lige çıktık. Şimdi zaten hali hazırda E M E A'nın maçlarını oynuyoruz. E M E A'nın finalini oynayacağız.
Yani
Bakalım başarıya başarı ekleyebileceğiz mi onu göreceğiz.
İnşallah eminim ki eklenecektir o başarı.
Nerede? İnşallah.
Ee, takımla beraber E M E A finallerine hazırlanıyor musun? Bunun sorunun cevabını aslında az önce aldık. Hazırlık sürecindeki zorluklarınız ne? Ya da çok zorlu bir döneme mi girdiniz? Nasıl geçiyor hazırlığınız?
Şöyle anlat.
Hazırlık sürecinde aslında yani takım olarak bizim yani bireysel zorlandığımız bir şey yok. Bizim daha çok, eee, bizi zorlayan durumlar şöyle oluyor. Genel, eee, konular. Mutlaka diğer takımlar da bu konudan şikayetçidir diye tahmin ediyorum. Scrim oynanıyor. Scrimler birazcık şey oynanıyor. Eee, çok ciddiyetsiz lay lay lom oynanıyor diğer takımlar tarafından. Yani şöyle mesela ben
Sonuca bağlı olarak sanırım. Alınacak sonuca bağlı olarak.
Evet. Evet, yani şimdi mesela ben scrim oynuyorsam biraz daha ciddi bir ortam isterim. Yani çalışabileceğim bir ortam lazım bana. E, ne oluyor?
Hı hı.
Scrimler oluyor bunlarda çalışabileceğim ortam. E, E M E A'nın scrimlerine giriyoruz. E M E A'da oynayacağımız takımlarla scrim giriyoruz. Her tüm takımlar ciddiyetsiz olunca çalışabileceğim ortam bana sunulmuş olmuyor. E, ne oluyor? Ben çalışamamış oluyorum. E, ben diğer takımlarla çalışamadığım sürece bireysel olarak bir şey çalışamam ben. Ne yapacağım ben bireysel olarak? Yani en fazla ne?
Evet.
Ya ben zaten bireysel olarak her gün biz zaten çalışıyoruz. Hani ona zaten alıştık. Onun bir zorluğu yok. Tek zorluk buydu yani.
Hı hı.
Diğer takımlar tarafından bir ciddiyetsizlik oluyordu. Biz de çalışamıyorduk. Ha, o ortam sunulmuyordu bize. Ondan şikayetçiydik aslında. Çoğu takım da bundan şikayetçidir diye düşünüyorum ben. Çok şöyle toparlayacağım. Bireysel olarak değil de hani genel bir sorun vardı. Biz bu genel sorun bizi etkiledi. Bir şey daha eklemek gerekirse saat on bir buçuğa alındı bizim maçlarımız. Yani biz ilk, ilk haftayı on bir buçuk afalladık bir kere.
Evet.
Ben on bir yirmi geçe uyanıyorum. on bir buçukta maçtayım yani. Hani sesim çıkmıyor, soluğum çıkmıyor, gözüm kapanıyor falan. Bir elimde sigara.
Bir ayılmışlık değil.
Hani orada yayılmışlık var.
<laughs>
Ben işte bir elimde kahvemi içiyorum, bir elimde sigaramı içmeye çalışıyorum, bir elimde oyun böyle. Hani ne oynadığımı anlıyorum ne bir şey. İlk haftanın sonucu bittiğinde hatta biz baktığımızda otuz ikinci falan sonuncuyduk yani.
Hı hı.
Dedik ne oldu falan. E, dedik abi uyanamıyoruz. O çok zorladı bizi. Tabii onun da çözümünü bulduk. Sabah sekizde kalkmaya başladık işte turnuvadan önce bir dört günlük, ilk hafta bittikten sonra bir dört günlük boşluk vardı. Sabah sekizde uyanmaya çalıştık. Uykumuzu açmaya çalıştık falan yani. Bir de o saat bizi zorladı. Diğer takımları da mutlaka zorlamıştır diye tahmin ediyorum.
Ya herkeste bir evet rehavet oluşmuştur o saatten dolayı.
Evet. Bize özel değildir yani. Evet. Yes.
E M A Ligi'nde en çok beğendiğin üç takım. Bu da klasik sorulardan biraz.
Navi. Tamam, evet. Çok alışkınım ben zaten bu sorulara ya. Hani, e, Navi bir kere yüzde yüz. Yani Navi yüzde yüz. Çünkü, e, Navi şu an tam kadro oynamıyor. Yani Navi'nin kadrosunda değişecek oyuncular var. İnşallah inside bilgi değildir. <laughs> Hani kimseye söylememem gereken bir şey değildir bu da.
<laughs>
Düşündüm bir kere değil. Inside bilgi değil diye tahmin ediyorum bunu. Evet. Kadrosu değişecek şimdi Navi'nin. E, ama çok iyiler bana göre şu an. Değiştiği zaman daha iyi olacak bir kadroyla oynayacaklar.
Ya belki o uyum sürecini e, değerlendirebilir diğer takımlarda.
Bunlar
Navi'nin o uyum sürecinde yeni oluşan takımda.
Evet, olabilir ama, e, şöyle her ne kadar yeni de olsa, eski de olsa ya o takım oynuyor ya. O takım tamamen bireysel olarak oynuyor yani. O adamlar hani bugün tanışmış olsalardı o adamlar ilk üçe gireceklerdi şimdi tekrardan. Hani sonuçlar geldiğinde ilk, ilk üçte olacaklardı, ondan eminim. O yüzden Navi'yi bir kere kesinlikle koyuyorum oraya. Ee, beğendiğim ilk takım olarak. İkinci, e, beğendiğim, en çok beğendiğim takım, e, WoW diyeyim. Türk takımı WoW'un hakkını ye-, yiyemem yani o konuda.
Evet.
E, Türk takımı olarak bir tane de WoW koyduk. Üçüncü çok beğendiğim takım, e, şöyle bakıyorum, hani gözden kaçırmak istemiyorum. E, o da ona da Türk koyacağım, Class koyacağım. Çünkü evet, gözüm gerçekten bunu bu arada yani Türk takımı falan diye söylemiyorum.
Class Game.
Yani bu samimiyetimle söylüyorum bunu. Gözüme çarpan yabancı bir takım olmadı Navi'den başka. Yani güzel takım yok mu? on iki on sekiz, Konina Power, bunlar çok iyi takımlar. Ama gözüme çarptı mı?
Evet.
Çarpmadı. Hani Class ve WoW daha çok gözüme çarpıyordu. Bu on iki on sekizler, Konina Power'dır.
Ya bir ön plana çıkabiliyor şu anda Class ve WoW.
Bir ön, hani bir kendini, kendini gösterebildi. Yani yap-, yapabileceklerinin fragmanını gösterdi gibi hissettirdi bana.
Evet.
E, çalıştıklarını da oynadıkları oyundan çok rahat anlayabiliyoruz.
Hı hı.
Gibi gibi yani. O yüzden Navi diyelim, Class diyelim, WoW diyelim.
Güzel.
Aralarında bir sıralama yok. Sadece üç tane beğendiğim takım yani. Bu birincidir.
Üçü arasında iki tane Türk olması da çok güzel ayrıca. Evet, E M A finalindeki ilk üçte yer alabileceğinizi düşünüyor musunuz? Nasıl bir süreçte bu ilk üçe girebileceksiniz?
Hı. Tamam.
Yani zor bir, evet, E M A'da gerçekten ilk üçe girebilmek şu anda
Tamam. Şimdi bir kere bunu en yani şimdi kötü takım diye bir şey yoktur ama şöyle bir şey var. Şimdi, e, kötü takım yoktur ama iyi takım vardır. Şimdi ben mesela Na-, e, Navi'ye iyi takım der miyim? Derim. Ama gidip de, e, bu turnuvayı otuz ikinci bitirmiş takıma kötü takım der miyim? Demem. İyi olmayan takım derim ben ona yani.
diyemem.
Hani Navi kadar iyi değildi.
Yani gününde olmayan takım deriz belki.
Gibi, gibi. Evet. Ama, e, bunu, e, en sıralamanın sonundaki takıma da sorsanız biz o, o takım kendini ilk üçte görür. Zaten ke-, ben kendimi ilk üçte görmemem, e, takıma ve bana çok büyük saygısızlık olur.
Evet.
Çünkü oradaki tek hedef ilk üçe girmek zaten. Başka bir hedef yok.
Hı.
Hani daha politik bir cevap verirsem ben ilk üçte görüyor musun? Tabii ki de görüyorum der, de, de, deyip konuyu kapatırım. Ama, e, biraz daha realistik baktığım zaman şimdi, e, daha samimi cevap vereceğim şimdi de. İlk üçe girme ihtimalimiz var. E, hatta ilk üçe iki tane takımın girme ihtimali, iki tane Türk takımının girme ihtimalini görüyorum ben.
Ya takımda en çok kimle anlaşıyorsun diye gelmiş bir izleyicimizden. Ben bunu biraz daha geliştireyim. Takımda böyle takımın en iyi anlaşabildiği ya da her takımda vardır ya böyle bir herkesi sinir eden, şey yapan ama vazgeçemediğiniz oyuncular, bunlar kimler mesela? <laughs>
Tamam. Eee, şimdi en iyi anlaştığım açık ara Kadir'dir bizde Tron. Yani Kadir'le ikimiz çok iyi anlaşıyoruz. Çünkü mizah seviyemiz, espriler, e, e, oyuna bakış açımız, oynama tarzımız, yaşam tarzımız bile benziyor yani. Ben Kadir'i çok eskiden beri tanıyordum Tron'u.
Hı hı.
Ama çok eskilerden bu kadar samimi değildim Kadir'le. Yani aynı takımda oynasam ben kesin bu adamla çok iyi anlaşırım demiyordum. Yani diyordum ki ulan ben bu adamla oynasam yani, e, a-, arkadaşlığımız iyiydi ama aynı takımda olunca arkadaşlık bir tık ilerliyor tabii. Aynı takımda olursam ben bu adamla kesin anlaşamam diyordum. Yani bana göre değil bu adam diyordum şimdi, evet. E, girdikten sonra olayların içine baktım ki Kadir'le çok iyi anlaşmaya başladık biz. Gerçekten ya, yaptığımız espriler bile aynı artık. O derece iyi anlaşıyoruz. Güldüğümüz şeyler aynı, ağladığımız şeyler aynı, her şey aynı. O anlamda en iyi anlaştığım net bir şekilde Kadir. Ee, böyle o a-, dediğin en sinir eden artık bir şey olan o hani en tam tersi var var.
Hani hep biri vardır öyle ama vazgeçemezsin.
Evet. O da, e, onu ayrım yapmayacağım. Hem kör hem kudur. Yani hem kör cerrahla hem kudurla. Hiç ikisi arasında hiç ayrım yapmam yani o konuda.
<laughs>
Çok beni delirttiği, delirttikleri zamanlar oluyor. Çok böyle beni sinir ettikleri zamanlar oluyor. Çok beni sevindirdikleri zamanlar da oluyor. Asla zaten vazgeçemeyiz yani. Asla öyle bir durum söz konusu bile olmaz.
Tabii ki.
Hani bizim çok fazla yani dışarıya tabii ki de, e, gözükmez, e, ne bileyim yayında bir kavgamız olmaz ya da o öyle falan ama her takımda olduğu gibi bizde de oluyor yani o şekilde.
Ya tabii takım içindeki iletişimleri bilemiyoruz zaten.
Ben, e, biraz daha böyle takım içinde nasıl desem takımın sinirli üyesi ben olduğum için biraz da hani körle kudur bazen beni çok fazla hani dinden imandan çıkartma seviyesine getirdikleri oluyor. Ama vazgeçilir mi? Asla yani. O yok maalesef.
Altıncı sorumuz. Blaze oyuncularıyla nasıl tanıştınız?
Gelsin.
Nasıl bir araya geldi bu ekip?
Hmm. O güzeldi aslında. Bizim, bizim hikaye güzeldi. Şöyle oldu. Benim bir dönem geçen P M C O geçti. Ya bu P M C O başlamadan önceki, önce, e, benim takımım yoktu. E, I V'den ayrılmıştım. Team five kurulmuştu. Team five'da işte P M C O'da ikinci olmuştuk. Avrupa'ya gittik. Sonra o, e, Team five'tan da ayrıldım. Ben ayrılmadım gerçi. Team five komple dağıttık Team five'ı.
Dağıldı takım.
Dağıldı. E, ondan sonra benim takımım yoktu. Bakıyordum, takım arıyordum yani. İşte duyurusunu falan da yaptım. E, ama çok net bir karar vermiştim o sezon. P M C O'da, e, birinci olamayacak bir kadroyla oynamam demiştim kendi kendime. İşte çok fazla takım teklifi geliyor ama yani kadroya bakıyordum, e, teklife bakıyordum. Hani o zaman diyordum ya arkadaşlar ya bu kadroyla harbiden olmaz. Yani siz tamam sizin ba-, size kolay gelsin ama ben bu kadronun birinci olabileceğini düşünmüyorum deyip hiç o topa girmiyordum yani. Ama bu işler de böyle yani maalesef.
Hı hı.
Hani, e, bunda bu işin alınmacası, gücenmecesi olmaz yani.
Yo, bence çok doğru. Yani inandığın takımla oynamak.
Bu evet, inandığın takımla oynamak. Sonra ben Blaze'le tanıştım. E, futbolistle çok vakit geçiriyorduk. Raum, e, Fut Raum. E, Raum kardeşim de, şey demişti, ya Blaze var, bir de bizim Umut diye bir arkadaşı var onun. Yani kardeşi gibi gördüğü Umut Deadline. E, Umut var işte böyle böyle onlar Blaze takım kuruyor, bir gitsene kanka, bir bak bir dene falan demişti. Ay dedim, olur dedim, benim de takımım yok zaten. Blaze'e ben gitmiştim ilk olarak. Blaze'in koçu da Koski'ydi o zamanlar.
Hı hı.
Ee, orada bir kadro toplamaya çalıştık. O kadro da olmadı. Ee, ben yine tekrardan kibar bir şekilde söylemiştim arkadaşlar, bu kadro maalesef bu kadroyla olmaz. Ee, Koski koçuydu. Koski ile orada tanıştım. Yani Koski ile orada tanıştım ben. Sonra tekrardan Blaze'den çıkmıştım. Takım yoktu. Ee, Eskaza altmış dokuz dağıldı. O zamanlar dağıldı dediğim Kadir çıkarıldı.
Evet.
Ee, Kadir'i altmış dokuzdan çıkartmışlardı. Ee, ondan sonra biz Koski ile konuşuyorduk. Ee, ben Ko-, Koski'ye ben yazmıştım. Koski benim takımım yok. Kadro kurulacaksa ben oynarım demiştim. Koski tamam dedi, ben çocuklarla bir konuşayım. Ee, Koski işte Kudur'la konuşuyor, Kör'le konuşuyor, Akif'le konuşuyor. Ondan sonra işte o şekilde tanışıyoruz. Ya Kör'le orada tanıştık, Akif'le, Rise'la o-, orada tanıştık.
Hı hı.
Kadir'le zaten birbirimizi tanıyorduk.
Kadir'le zaten sekizinci sorum, Türkiye P U B G Mobile e-spor alanında sence çok hızlı gelişiyor mu?
Öyle tanıştık. Buyurun.
Ben buna bir de bir tık eklemek istiyorum. Hani e, sence Türkiye'nin yani e-spor federasyonunun bence P U B G Mobile'a sence ya da P U B G Mobile'a bir yatırım yapması gerekiyor mu artık? Artık o beklenen lig gelsin mi?
Beklenen lig gelsin. Şimdi, e, kafamda bir toplayayım. Çünkü söylememem gereken şeyleri söylememem lazım.
<laughs> Yok tamam, onları bekliyoruz. <laughs>
E, lig gelsin mi? Lig tabii ki de gelsin. Bir kere şunu söyleyeyim. sekiz maç Türkiye finali sistemi olmaz. O bir kere kesinlikle olmaz. Yani sekiz, e, turnuva dediğimiz olay hangi takımın hangi takımından iyi olduğunu gösteren, bunu derecelendiren bir, e, organizasyon gibi bir şey yani. Turnuva dediğimiz olay. P U B G Mobile şansa dayalı bir oyun olduğu için sekiz maçlık sekiz maçın sonunda elde ettiğimiz veriler maalesef bize gerçekleri yansıtmayabilir. Ee, o yüzden ligin gelmesini istiyorum. Çünkü sekiz maçlık sistem maalesef takımların gerçek sonuçlarını veremeyebiliyor. En basit örneğini Futbolist'te gördük. Futbolist beşinci oldu. İlk dörde giremedi. Tek sebebi sistemin sekiz maç olmasıydı. sekiz maç yerine bir otuz maç olsaydı futbolist elini kolunu sallaya sallaya ilk dörde girecekti. Yani bunun gibi.
Evet.
O yüzden lig gelirse biraz daha profesyonel bir ortam yaratılmış olur takımlar adına diye düşünüyorum ben en basitinden. E, yatırım konusunda da ödül olarak yani hani yani P M C O Türkiye'den aldığımız para işte bin dolar, iki bin dolar, üç bin dolar falan. Ya bu otuz bin dolar olunca benim hayatımda bir şey değişmiyor. Gerçekten değişmiyor. Yani otuz bin dolar ödül aldığımız zaman takımca e, yani o paranın vergisi, algısı, girdisi, girdisi çıktısı, kulübün aldığı, oyunculara dağıtıldığı, koçun aldığı falan derken hani emin olun kimse milyoner olmuyor yani oradan aldığı parayla. Onun tek ödülü şey olmuş oluyor.
Ya evet.
Globale gitmiş oluyorsun. Yani Avrupa'ya açılmış oluyorsun.
Yani aslında evet, geliştirilmesi gerekiyor mu?
Evet, orada
Evet. Yatırım yapılması gerekiyor mu? Kesinlikle. Yapılıyor mu? Yapılıyor da diyebilirim. Çünkü oyun aç yani oyun daha, eee, birin bi bir buçukuncu yılını bitirdi gibi şu an benim gözü gözümde. Yani daha iki yılı yeni yeni deviriyor pubgmobile.
ya Türkiye'deki evet aktif olarak ikinci yılına anca girecek belki dediğin gibi.
Diğer oyunlara bakıyorum Evet, diğer oyunlara bakıyorum, iki yılda neler yaptı bu oyunlar diye. Mesela ben LoL'ün de ilk zamanlarını hatırlıyorum. LoL'ün ikinci yılında değil turnuva falan, i internet kafe turnuvası bile yoktu. O yönden de bakmak lazım biraz olaya.
<laughs>
Yani ikinci yılımıza girdik pubgmobile olarak. E, turnuvalar falan var mı? Var. E, P M C O'muz var mı? Var falan. Hani buna da şükür diyebiliriz şimdilik. Ama ç hızlı mı gelişti? Bence hızlı gelişti. Hızlı mı gelişecek orasını bilmiyorum. Bence şimdiye kadar iyi gelişti diyebilirim ben.
Ya oraya ben dokuzuncu sorum. Önceden kullandığın oyun içi takma isimler. Evet, hemen daha biz e, kayıda girmeden önce de söylemiştim. Böyle Daphne çok dolu çok güzel ismim diye söylemekten keyif aldığım bir isim.
Güzeldi, evet. Doğru.
Daha önce de var mı yine böyle dolu dolu bir ismin kullandığın oyun içinde?
Dolu dolu, dolu dolu. Ya
Ya da yani daha önce kullandığın, daha çok kullandığın bir isim var mıydı? Daphne'den önce.
Yok. Yo, yo, yoktu. Yani ben dediğim gibi önceden, ııı, LoL falan oynamıştım. Yani farklı oyunlar oynuyordum ben. A o oynadığım oyunlarda genelde ne bileyim, işte, nick'lerim genelde random olurdu. Çilekli muz, elmalı patates falan yani koyardım ben.
<laughs>
Hani bir ara şey vardı bizde şişme gocuk falan vardı. Yani o o tip biraz da troll isimler takılıyordum ben.
Evet.
Öyle belli başlı bir ismim yoktu benim. Eee, bunu daha gelirken falan ulan dedim yani bir pubg yeni bir oyuna başlayacağım. Bir isim koyayım bari de kalsın artık dedim yani artık yeter yani. Elmalı kek, bilmem ney turta falan böyle olmasın dedim. Bir isim koyayım kalsın dedim yani. Onda da Daphne'yi bulmuştum. Çok hoşuma gitmişti.
Ya
Söylenişi hoşuma gitmişti en başında.
evet evet, telaffuzu çok güzel. Böyle dolu dolu söylüyorsun. Daphne falan diyor.
Evet.
Ben de hani birkaç maçta denk geldik senin scrimleri sunarken.
Doğru.
Ya keyif alıyorsun. Yani Daphne şimdi böyle <laughs> söylemesi çok tatlı bir isim.
Doğru, haklısın. Ya, ben de aynı şeyi, aynı ışığı görmüştüm isimde. O yüzden Daphne koydum. Hani yok desem yalan olmaz yani. Yoktu desem yalan olmaz.
pubgmobile'dan önce hangi oyunları oynuyordun? Böyle e, az önce LoL demiştin. LoL'e böyle bir şeyin var mıydı yoksa eğlence amaçlı mıydı?
Evet.
Ciddi oynuyor muydun?
Eee, şöyle Yani on iki yaşımdan beri ben aktif olarak bilgisayar kullanan, oyun oynayan bir insandım ve hiçbir oyunu on beş on altı yaşımdan beri eğlencesine oyun oynamadım. "A, bu çok güzel oyunmuş, gideyim alayım indireyim." falan. Hiç öyle bir kafada bir insan değildim. Offline ya da hikâyeli bir oyun zaten oynamadım. Sürekli online bir oyun oynardım ben. Eee, LoL oynadım diyebilirim yani. LoL'ü de profesyonel olarak oynamaya çalıştım. Eee, tam bir yerlere gelirken LoL'de profesyonel anlamda kıyısından döndüğüm oldu, ucundan kaçırdığım oldu falan böyle. Yaşımın yetmediği oldu orada, yine tutmadığı oldu falan.
Hı hı.
Eee, LoL'ü profesyonel olarak oynamaya çalıştım. Onun harici başka bir oyun oynamadım yani. Mobil oyun oynamadım diyelim.
Hangi takımlarda oynadın daha önce? Oynadığın takımlar neler?
Daha önce, eee, İstanbul
Yani Daphne nereden doğdu, nasıl doğdu?
Daphne nasıl doğdu? İlk oynadığım takım benim bir YouTuber'ın takımıydı. Ayaz'ın takımı, e, Şahmeran adı şu an YouTube'da bilenler vardır elbet izleyenlerden.
Aa evet, Şahmeran'la oha bak bilmiyordum. Bunu da şimdi öğreniyorum ben de.
Evet. E, ilk oynadığım takım e, Şahmeran'ın takımıydı. Çok sevdiğim bir insan Ayaz benim. Yani ilk tanıştığım insan oydu benim. Bu artık e, profesyonel ortamda diyeyim. İlk tanıştığım insanlardan biri Ayaz'dı. İlk orada oynamıştım. E, ondan sonra e, daha profesyonel bir ortama atılmak istedim. L S D diye bir takımda oynadım. Lucid Sublime Dreams L S D. Şu anki kız arkadaşımın takımıydı. Ee, orada oynadım. Ondan sonra biraz daha profesyonel düşünmeye başladık. İstanbul Wildcats'e ge-, geçiş yaptım oradan. Ee, şimdi Fast Bay Wildcats oldu. Ee, oradan Team five'a geçiş yaptık. Team five'da oynadım. Team five'dan çıktıktan sonra da Blaze'e geçtim. Şu anki ana kadroyla oynuyorum.
Az detayına kadar bilgi verdin.
Allah
Çok teşekkür ediyorum bunun için.
Rica ederim.
Vaktini ayırdığın için, bize bu kadar zaman ayırdığın için ayrıca teşekkür ediyorum. Peki o zaman e, röportajın sonunda bizi takip edenlere, seni takip edenlere son son söylemek istediğin bir şey var mı?
Rica ederim. Son son söylemek istediğim ne var? Ee, önümüzde sadece E M E A finali var. Onun için konuşacağım. Yani güncel bir final olduğu için onun için konuşayım. Ee, yani Türk takımlarını desteklesinler. Yani Türk takımlarını lütfen desteklerken hususi bir rica bu. Türk takımlarını desteklerken lütfen, e, ayrım yapmadan desteklensin. Yani hem ben Blaze taraftarlarına diyorum bunu. Hem Class, hem WoW, hem I V. Yani desteklerken daha böyle barışçıl ve samimi bir ortamda destek olursa çok sevinirim ben yani, e, önümüzdeki E M E A finali için.
Çok güzel. Evet, çok güzel dedin çünkü burada e, siz belki orada takipçilere, izleyicilere söylüyorum. Siz orada belki bir rakip görebilirsiniz. İşte WoW ve Blaze rakipler ama bu, bu insanlar zaten gün içinde de olsun başka yerlerde dostlar.
Hı hı.
<laughs> Yani onun için kendinizi çok şey yapmayın, zorlamayın.
Evet, evet.
Siz de onlar gibi keyif almaya bakın. İzlediğinizden en azından keyif alın.
Yani desteklerken keyif almaya bakın. Bu kadar yani. Diyeceğim başka bir şey yok.
Utku, çok teşekkür ediyorum tekrardan vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Diğer bütün Blaze ekibine de bizden selam olsun. Sonraki tekrar e, muhtemelen çünkü çok, çok soru var.
Aleykümselam.
Biz anca on bire indirebildik. Tekrar yapacağız. Mu, eğer uyarsa böyle bir Kadir'i vesaire de alabiliriz. Belki Blaze'i komple takım olarak alırsak. Bakalım yüz yüze geldiğinizde nasıl bir <laughs> herkes ki karşısındaki hakkında nasıl konuşacak bir bakalım neler diyecekler.
Olabilir.
<laughs>
Olabilir, olabilir. Tabii ki de önümüzdeki vakitlerde tekrardan bir buluşabiliriz diyelim o zaman.
Çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere o zaman seninle Utku.
Rica ederim efendim. Görüşmek üzere.